Merhaba Burç TV ailesinin değerli takipçileri. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizin için bir tane tekli fal kapattım. Niyetinizi seçin, dileğinizi dileyin. Bakalım falınızda neler çıkacak. Falınızın olumlu olanlarını alıp kabul edin. Olumsuz olanları evrene gönderin. Hadi bakalım başlayalım. Falımız kolay şekilde açıldı. İçine beraber bakalım şöyle bir. Sizler de görün. Evet, gördük sanırım. Şimdi öncelikle falın şu dibine odaklanmak istiyorum. İçinizde oturmuş olan bir sıkıntı var. Duygusal olarak sizi zorlayan bir dönemden geçmişsiniz. Bakın burada gözyaşı var. Bir mücadele vermişsiniz. Aslında birden fazla konuda mücadele vermişsiniz. Öyle görünüyor. Bunlar biraz sizi psikolojik olarak zorlamış, belki de yıldırmış ama bunların üstesinden gelmişsiniz. Bakın şurada iki tane karşılıklı, birbirine karşılıklı duran iki tane balık var kabartıda. Görebilirsiniz belki. Yani öyle güzel iki tane şans kapıda ki size öyle güzel iki haber verecek ki bu balıklar. Herkesin böyle imreneceği çok güzel şeylere sahip olacaksınız. Hatta şurada bakın gözü görebilirsiniz kabartıyı. Yani herkesin gözü üzerinizde olacak. Böyle bu dikkatleri çeken bir şans ve bolluk, bereket ya da kısmet olacak. Herkes bu güzel gelişmeden haberdar olacak. Umduğunuzdan da belki güzel bir gelişme olacak. Bu konuda biraz dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Güzellikleri, mutlulukları sadece sevdiğimiz insanlarla paylaşalım. Şöyle falımı çevirdiğim zaman şurada ilk gözüme çarpan şey, evet, bir deve ve devenin sırtında bir insan görüyorum. Bakın deve şurada ve devenin üzerinde birini görüyorum. Muhtemelen bu kişi sizsiniz. Deve genelde çalışma hayatı ve bolluk bereket olarak yorumlanır. Ben de o şekilde yorumladım. Çalışma hayatınızda bir yoğunluk söz konusu. Evet, biraz yorulacaksınız. Her zamankinden daha fazla çalışacaksınız. Ama aynı zamanda geliriniz de bu oranda artacak. Daha iyi bir kazanca sahip olacaksınız. Belki de şurada bakın bir insan daha var devenin önünde duran. O insan da çalışma hayatınızda size destek olacak, yardımcı olacak bir insan. Bu şekilde kazançlarınız artacak. Bakın şurada kazancınızı sırtlanmışsınız ve deveyle beraber gidiyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir şans elde etmişsiniz. Bu rüzgarı umarım korursunuz. Şurada bakın bir kucakta tutulan böyle hani havaya kaldırılmış, kollarla havaya kaldırılmış bir bebek var bakın şurada.
Şöyle netleştireyim. Hanenize bir bebek haberi gelecek. Ya sizin evliyseniz sizin tarafınızdan ya da ailenizde herhangi birinden çok güzel bir bebek haberi alacaksınız. Bu tekli bir gebelik. Yani tek bir bebek görünüyor. Cinsiyetini göremiyorum. Ama ailenize böyle çok neşe katacak, böyle coşkuyla karşılayacağınız çok güzel bir bebek haberi olacak bu. Herkes böyle o bebeğin etrafında bir sevgi çemberi oluşturmuş. Bakın bir sürü insan görebilirsiniz şöyle. Herkes bebeğe bakıyor. Herkes onunla ilgileniyor. Çok mutluluk getirecek ailenize. Şöyle çevirdiğim zaman, evet, burada biraz böyle kafanıza taktığınız bir insan var. Bakın şurada. Kafanıza taktığınız bu insanla ilgili düşünceler sürekli aklınıza geliyor. Şu anda onu çok fazla görmüyorsunuz. Çok yakınınızda bulunan bir insan değil. Ancak bu insanla ilgili küçük bir karşılaşma yaşayabilirsiniz. Daha önce size bir yanlışı olmuş bu insanın. Ve onunla ilgili belki bir hesaplaşma ya da kalp kırıklığınızı açıklama fırsatı bulabileceğiniz, bunlardan ilk defa bahsedebileceğiniz bir ortamda bir araya geleceksiniz. Bu telefonla da olabilir. Hani illa yüz yüze gelmek anlamında değil, ancak bu insanla bir karşılaşma ve yüzleşme yaşayacaksınız. Kalp kırıklıklarınızı anlatacaksınız. Aslında çok böyle küçük bir olay yaşamışsınız. Çok büyük değil ama bu insandan beklemeyeceğiniz bir olay olduğu için biraz gönlünüz kırılmış. Umarım kalbiniz tamir olur. Bu insanla yani hayatınızda devam etmeye, var olmaya sürdürecek bir insan bu. O yüzden bu karşılaşma belki de sizin için hani kafanızdaki soru işaretlerini gidermek açısından iyi bir gelişme olacak. Yine böyle hep geçmişe yönelik şeyler çıktı. Yani böyle hani geride bıraktığınız insanlar gibi duruyor ama tekrardan karşınıza çıkacak insanlar bunlar sizin. Yine böyle eskiye dayanan bir konu var. Bir kişiden siz bir fayda göreceksiniz. Bakın sonrası çok aydınlık. Bir kişiden bir fayda göreceksiniz. Belki bir iş anlamında size bir destek olacak, hayatınıza dokunacak, sizi sevindirecek bir şey yapacak. Ya da sizi böyle eğer hayatınızda biri yoksa yeni biriyle tanıştıracak ve belki hayatınızın aşkını bulacaksınız onun sayesinde. Yani o kişiden çok güzel bir fayda göreceksiniz. Sizi çok sevindirecek bu insan yardımıyla ve size dokunarak. Ya şurada bir yine emekleyen bir bebek görüyorum. Bakın hani emeklemek böyle bir şeyi küçük adımlarla yapmak anlamında yorumladım ben. Bir işe kalkışacaksınız ama gerçekten böyle Sizin için hobi gibi olabilecek bir şeyi belki işe çevireceksiniz, bir iş koluna çevireceksiniz. Emekleyerek küçük adımlarla başlayacaksınız ama devamını getirebilirseniz, eğer yılmadan bıkmadan devam ettirebilirseniz, sürdürebilirseniz bu sizin böyle yan gelir elde edebileceğiniz bir işiniz haline de gelebilecek. Bunun peşini bence bırakmayın. Çünkü bir de karşısına böyle kalp çıkmış. Yani severek yaptığınız bir işte emekleme durumundasınız şu anda. Her şey çok daha güzel olacak bu işle ilgili olarak. Biraz yorgun düşmüşsünüz. Belki hayattaki görevleriniz, sorumluluklarınızın ağır gelmesinden biraz uzanma ve dinlenme ihtiyacı duyuyorsunuz. Dinlenmeye ihtiyaç duyuyorsunuz yani. Belki de ruhen bir dinlenme de olabilir bu. Biraz sorumluluklar üzerinize gelmiş bu ara. Dinlenerek bunları atmaya çalışıyorsunuz. Kısa zamanda da atacaksınız. Kalabalıkların içine gireceksiniz. Etrafınız insanlarla çevrili. Ama bunlar böyle çok samimi olduğunuz insanlar değiller. Küçük bir toplantı, düğün, bayram gibi bir yerde böyle bir araya geleceksiniz. Ve bir insandan böyle bir iğneleme duyacaksınız. Bakın şurada bir iğne var böyle hani kırık iğne gibi bir şey. Bir iğneleme duyacaksınız ve bu sizi biraz rahatsız edecek. Ama o insanın elinden siz o iğneyi alıp böyle atacaksınız. Yani sizi üzmesine izin vermeyeceksiniz o insanın sözleriyle ve o iğneyi böyle elinden almayı başaracaksınız, yani öyle diyeyim. Hani ona papuç bırakmayacaksınız. Onun sözlerinden etkilenmeyeceksiniz. Kendinizi üzmeyeceksiniz. Tam aksine bir cevap verip geçip gideceksiniz. Çünkü hayatınızda çok fazla yer tutan birisi değil. Çok fazla önemsemeyeceksiniz bunu. Evet, falımız bu şekilde. Şimdi tabağımıza bakalım. Şöyle biraz uzaktan çekeyim. İki tane farklı isteğiniz ve dileğiniz var. Bu iki dileğiniz gerçekleşecek. Hem de çok kısa zamanda gerçekleşecek. Sizi üzmeden olacak. Biraz içinizde bir karartı var. Böyle bir aşk hayatınızla ilgili. Yani sevildiğinizi hissetme ihtiyacı duyduğunuz bir dönemden geçiyorsunuz. Evet ama bazı şeyleri biraz dile getirmeden de bazen beklediğimizi alamayabiliyoruz, göremeyebiliyoruz. Biraz dile getirdiğiniz zaman zaten sevildiğinizi, hani ilişkiniz varsa bu ilişkide mutlu olduğunuzu göreceksiniz. Ya da karşınıza yeni bir insan çıkacaksa eğer, hani sizinle başka bir amaç için değil, gerçekten sevdiği ve değer verdiği için beraber olduğunu göreceksiniz. Kocaman bir kalp çıkmış bakın. Ve arkası da çok ferah.
Yani sizi seven birileriyle beraber olacaksınız. Sizi hayat bu anlamda yorup üzmeyecek artık. Falımız bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı ben de okuyorum Burç TV sayfasından. Hani yeni bir yorumcu olduğum için bazı sorular geliyor. Benim de ismim Damla bu arada. 39 yaşındayım. Evliyim. Hepinizi tanıdığıma ben de çok memnun oldum. Güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.